İyi akşamlar dostlar. yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş arkadaşlar, bir hisse sekiz gün taban olma ihtimali var. Bir hissenin de bir gün tavan olma ihtimali var arkadaşlar. Tabi bunları kimler görüyor? TikTok'tan profil sayfamdan abone olan arkadaşlarımız da aynı zamanda YouTube'dan aşağıda katıl butonundan destek üç ve üzeri paketi seçen arkadaşlarımız bunları görebiliyor. Peki bunlar başka hangi videoları görebiliyor? Pazar günü saat on otuzda arkadaşlar e, yükselme potansiyeli olan, tepki yükseliş yapabilecek hisselere ait bir portföyüm oluyor. Ki bugüne kadar yaptık çok şükür yüzde altmış beş ile yüzde yüz arasında bayağı bir başarı sağladık borsamıza göre. Bunun dışında ara ara da arkadaşlar fırsat hissesi olabilecek hisseleri yayınlıyorum. Bunları da izleme fırsatına sahip olabiliyorlar. Pazar günü arkadaşlar e, portföyüme ait hisseleri izlemeyi unutmayın. Yeni portföyüme ait bakalım hangi hisseler çıkabilecek. Hemen bakalım tavan ve taban adetlerimize. Euro önde beş milyon yedi yüz bin adet var. İş A T R'nin arkadaşlar tabanda sekiz adedi var. Link'inde altmış üç bin üç yüz doksan beş adedi tabanda var gözüküyor. Tavana baktığımız zaman Alka'da seksen dokuz bin, Metro Yatırım Ortaklığı'nda sekiz yüz on iki bin, Etiyat'ta otuz yedi bin, Destek Kredi Faktörü'nde üç yüz kırk dört bin, Kredi Faktörü'nde arkadaşlar üç yüz on dört bin, Eczacı Yatırım'da yüz doksan yedi bin, Dofre'de iki yüz doksan bir bin, Alkim'de üç milyon yüz on beş bin, K G'de üç milyon sekiz yüz yetmiş dört bin, Marmara Holding'de altmış beş milyon ve Avot'ta da arkadaşlar bir milyon yüz dokuz. Bakın Marmara'da arkadaşlar üç gün önce ne demiştik? üç gün tavan gitme olasılığı var dedik. Bugün üçüncü günün. Bakalım arkadaşlar pazartesi günü ne olabilir? Acaba tekrar tavanı devam ettirme şansı ihtimali var mı? Hayırlısı diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.